Hayrola Sabri, ne bu halin? Hiç iyi görmedim seni. Maaşını yeni aldın. Sevinçli olman lazım. Ne bu boynun bükük?
Arif Usta, vay maaşım etti ama tüm borçlarımı kapattım. Bu ay mübarek ayı Ramazan ayı. Anneme söz vermişim kendi için. Ama sağlık olsun.
Sabricim üzülme. Bu ay mübarek ay. Efendimiz ne demiş hatırladın mı?
Paylaşmanın bereketi büyüktür usta.
Al bakayım Sabricim. Bu mübarek ayda annenin bize duası yeter.
Sağ ol usta. Allah razı olsun. İlk fırsatta sana borcumu ödeyeceğim sana.
Efendimiz ne demişti? Veren el alan elden üstündür. Hadi selametle Sabri.